Koramato buramato.
Yani merdiveni çıktılar.
O hangi milletin dili lan öyle?
Oğlum bizim aracın üstünde biri mi var yoksa buglandı mı bende?
Evet. Mülteci var.
Bence de var gibi abi.
Var var.
Uçak uçuyor oğlum bizim arabanın üstünde.
Smoke atsana. Bizim çocuklar, bizim çocuklar yanıyor. Üf üf de üf de Apo.
Üf.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ben gidiyorum. Hoşçakalın.
Hocam beni bu
Araç patladı. Luke beni alabilir misiniz
Hocam biri boostlayabilir mi?
Ege.
Aşırtma Kepi vur, kepi vur.
Patladı.
Aşırt, aşırttır. üç yüz metre bir saat diyor.
Aşırtmalı olarak kepi vur dedi adam.
Hemen Şuraya bir yere kafa atın. Markım var bu arada. Duvara değil.
Lan biz bu Hilltop'u aldık sonra ne oldu?
Abi dümdüz yolda ağaca sıkıştım ya.
Saatten sonra yani o kadar saat.
Ya. Abi. Fasulye. Yedi buçuk
Kanka adamları uyar, Charlie Mark.
Aman bir fasulye. Yedi buçuk
Ya İlayda Şarkı söyleyeceğine iki kürek at ya.
Ben bakıyorum.
Aa oyun yetmedi.
Sen zaten bir eli
Taraftan piyade akışı yok.
What, what are you standing for?
Aa mutfak robotu.
Ayıp. Ben çok affedersin ama oraya hayatta gelmem. Yoğurttan ağzı neydi o ya? Sütten neyse işte ağzı yanan bir şey.
Tamam kanka. Tamam kanka.
Yunansın ne anlarsın Türk atasözlerinden ya.
Ela malaka.
Güzel bir map gelirse Tol oynayalım mı kanka? Tol squad.
Olur.
Ben ben ben.
Ha, kazmak için de biri lazım evet.
Yavşak. Nasıl yeni aldım bak.
Ama küçük.
Aa araç geliyor, gel patlatalım. Araç geliyor, patlatalım. Oha helin uçuşuna bak.
Uzun zamandır ters.
Oğlum.
Ha, bilmiyorum. Ha.
Sıksana, sık ulan hadi. Sık ulan hadi.
Bak ölürsün bak.
Nasıl Delisi ya.
ölürsün.
Kim?
Kim diyen?
Aa.
Birazcık
Evet.
Ya sen ne alkış tutuyorsun oğlum? Kassana, vuracağım ya küreği şimdi beynine. Bir de gaz veriyor yandan. Evet yapabilirsiniz, kazabilirsiniz evet.
Oğlum seksen saniye kaldı. Give up vereceğim.
Azıcık bakayım.
Ya ağla.
Araç maraç varsa, hal varsa bakayım.
İşte ya. Ben kalkacağım buradan ama.
Ben geldim.
Bizim avın pansumanım yok. Çok iyi, çok iyi.
Çok ağırsın kızım, kilo ver azıcık ya. Bari aramızı açık koşalım da ikimiz de ölmeyelim değil mi?
Tamam o zaman geleyim yanına. <laughs>
Yok gel burada duralım, üst üste çıkalım direkt ölelim.
Çık. Harbi ölürsek bak bir daha girmem oyuna.
Dur tovu vurayım dur.
<laughs>
Dur tovu vuracağım.
Hadi ağzımıza tov yemeyecek.
Kaç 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 kaç. Duman gördüm kaç.
<laughs>
Gel bir çılgınlık yapalım, Apırali'ye koşalım.
Hadi yapalım.
Tov vursun bizi.
Aparali biraz yükseklerde bir abimiz galiba.
Ah.
<laughs>